Evet sevgili arkadaşlar, geldik test 75'e. Sona doğru gidiyoruz. Hadi bakalım paragrafta yapı testlerinde parçayı ikiye ayırma. Şimdi aynı yörüngede olmayan ya da aynı konunun farklı basamaklarını anlatan iki şey olmalı. Birisi, evet, bir evden bahsediyorum. Evin dışından bahsettim, bahsettim. Ne zaman ki evin içine girdim, hop metni ikiye böl. Tamam mı? Şimdi insanlardan genel olarak bahsettim, bahsettim. Özel bir yere girdim, ikiye böl. Tamam mı? Kadınlardan bahsettim, bahsettim, bahsettim. Erkeklere geldim, ikiye böl. Bak ne yapıyorum hep? Aynı şey. Toplamda baktığın zaman hepsi insan diyebilirsin. Hocam nasıl ayırıyoruz? İşte böyle. Nasıl? Bak hemen ayırdım gitti. Evet. Tamam. Şimdi bir de metin üstünde görelim bunu. Metin üstünde de öyle kolay mı bakalım? Evet, iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlıyor? Şimdi 2, 3, 4, 5, 6'yı da pislik olsun diye buraya yerleştirmişler mi? Yerleştirmişler. Hadi bakalım. Markaların hikaye anlatımı güçlü olsa da kendi deneyimleri hakkında hikayeler anlatan müşteriler her zaman daha etkilidir. Bak, hikaye anlatmak vurgusu var, eyvallah. Ama asıl mesaj ne dersen reklam kardeşim. Ben bir markayım. Mesela örnek veriyorum. Şimdi neyi çözüyoruz? Paragrafın ritmini. Paragrafın ritmiyle ilgili benim reklamım mı daha kıymetli yoksa o soruyu çözen senden daha önceki kişilerin söylediği şeyler mi? Onlarınki. Tamam mı? Onlarınki. Hocam sizinki. Vallahi değil. Benimki değil. Niye? Sen ondan duyduğun için bana geldin. Değil mi? Evet. Önemli olan o. Hani o zaten kulaktan kulağa diye bir şey vardır ya. Bu işte. Tamam. Bir de bundan bahsetti. Bu reklam algısından bahsetmiş oldu. Peki. Bu hikayeler. Hala hikayedeyiz. Bu hikayeler gerçek dünyadaki deneyimleri yansıttığı için orijinallik ve inandırıcılıklarıyla kazanırlar. Tamam. Çünkü neden? Neden orijinallik? Neden inandırıcılık? Çünkü gerçek. Çünkü insanlar doğal olarak yapıyor. Bu. Airbnb ve GoPro gibi markalar müşteri odaklı hikaye anlatımını oldukça iyi yöneterek ön plana çıkarıyorlar. Tamam. Bir problem var mı abi? Yok. Her yer birbiriyle bağlantılı şu ana kadar. Hikaye. Aynı bahsetti bu hikaye. Bak hep hikayeden bahsetti. Aynı yerdeyiz. Hikaye. Gerçek ya da gerçeğe yakın bir olayı aktaran kısa, düz şeklinde anlatıdır. Bak şimdi işte bir dakika. Bu hikaye ne yaptı? Hikayenin tanımına girdi. Yukarıda müşteri ile ilgili olan pazarlama tekniği Pazarlama tekniği olan hikayeden bahsediyorduk. Burada başka bir yere gitti. Kısa oluşuyor, yalın oluşuyor, bilmem ne falan filan, başka bir ton gelmeye başladı. Burada başka bir şeyden bahsediyor. Hikaye, olayın geçtiği yerde sınırlı anlatım özlü, yoğun falan filan. Yani 4'ten itibaren başka bir şey anlatılmış. O zaman cevabım ne olur? Denizli olur. Aman buraya atlama. Geldim ikinci soruma. Evet, yine aynı soru tipim. Hiçbir değişiklik yok. Aman ha, arada okuyun hangisiyle başlar, hangisiyle biter. Böyle arada gıcıklık yapan bulabilirsiniz. Bu kişi, bu şahıs gibi, tamam mı? ÖSYM şu ana kadar böyle bir şey yapmadı. Haberiniz olsun, yapmadı ama yapmayacağı anlamına da gelmez. Yamaç paraşütü. Hava sporlarının en basit ve doğaya en saygılı olanıdır. O zaman bana neden bahsettin yamaç paraşütünden? Bütün diğer macera sporları gibi ihmal, yanlış uygulamalar, gerekli emniyet tedbirlerinin alınmaması, aşırı derecede kendine güven ve uygun olmayan şartlarda yapılması gibi hallerde ciddi yaralanmalara, hatta ve maalesef ölümlere yol açabilir. Abi sorun var mı? Yok. Hala yamaç paraşütünü güzel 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 bana anlatıyorsun. Diğer hava araçlarında olduğu gibi yamaç paraşütü de özenli ve karmaşık tasarımların, tasarlamaların sonucunda meydana gelmiştir. Hiç sorun yok. Basit ve zevkli olmasının yanı sıra havacılığın her dalında olduğu gibi yamaç paraşütçülüğünün de kesinlikle uymanız gereken bazı emniyet kuralları var. Bir sorun var mı? Yok, yukarıda da zaten söyledi. Eğer bu kurallara uymazsan yaralanabilirsin, hatta ölebilirsin dedi. O yüzden bir problem yok abi buraya kadar. Ülkemizde yamaç paraşütü eğitimi veren, bir dakika, mesele başkalaştı. Yamaç paraşütünden bahsetmiyoruz. Yamaç paraşütü eğitimi vermeye geçtik. Genellikle üniversitelerin havacılık kulüplerinde yoğunlaşmış durumdur. Askeri kuruluşlarda ya da diğer kamu kuruluşlarında yamaç paraşütü eğitimi. O zaman ne diyoruz sevgili dostlarım? 1, 2, 3, 4'te yamaç paraşütünde, 5 ve 6'da yamaç paraşütü eğitiminden bahsettim. O zaman ilk başladığı yer 5 numara, cevabım Bursa. Evet, geldim 3. soruma. Şu an kullandığım dizüstünün 8 katı ağır olan ilk laptop. 80'lerin başında NASA tarafından uzay mekiği programına dahil edildi. O zaman ilk laptopla ilgili konuşacağız gibi duruyor. Kasası, evet, konuşmaya devam ediyorum. Magnezyum alaşımlı olan bu bilgisayarın ekran kartı 300 KB belleğe sahipti. Eyvallah. Ben bir yılı aşkın süredir küçük bir laptop kullanıyorum. Aha, bu başka bir şey sanki. Bu o ilk laptop değil. Burada bir kere akış bozuldu. Cihaz plastik kasalı olduğu için hem hafif hem de tasarımı nedeniyle çok ufak. Ne yaptı? 3 ve 4 aynı yörünge oldu. Küçük laptop oldu artık. O ekranı büyük, kasası büyük, ağırlığı büyük. O ilk laptoptan çıktık. Ekran kenarları ince yaptığından 13 inçlik falan filan. Burada da aynı şey. O zaman konu nerede değişti abi? 3'te. O zaman cevabım ne abi? Bursa.
Geldim son soruma. Öyle bir kütüphane düşünün ki insanlar canlı kitaplara dönüşsün. Evet var. İnsan kütüphanesi. Peki. O zaman insan kütüphanesini konuşalım. Nasıl bir kütüphaneymiş bu? Bu kütüphaneden hikayesini okumak için bir kitabı değil, gerçek yaşam tecrübelerine sahip bir insana ödünç alıyorsunuz. Raşit, şimdi sen askerdin değil mi? Gel bana askerliği anlat bakalım diyorsun. Raşit geliyor ve sana askerliği anlatıyor bütün çıplaklığıyla. Böyle bir şey sanırım. Evet. Yarım saatliğine bir politikacıyla, bir sporcuyla, bir evsizle ya da sanatçıyla oturup onun benzersiz hikayesini dinleyin. Vallahi öyle dediğimiz gibi. Tamam. 1, 2, 3 aynı kafa. Bu kitapların sıradan bir kitaptan üstün olan yanıysa hikayenin ortasında. Yani normalde kitabı alırsın tak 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 gidersin ama hikayenin herhangi bir yerinde, ortasında da olması şart değil. Hikayeyle ilgili herhangi bir soru sorup cevabını alabiliyorsunuz. Raşit dur dur sona gitme. Şu yani olduğun yerde dur. Hemen hop 50 sayfa birden ileriye attırabiliyorsun. Evet güzel. Valla şuraya kadar akış bozulup başka bir yörüngeye geçmedi. Bir şey kaçırmadıysam. İnsan kütüphanesi fikri. Fikri bak. Dur. Tam öyle dedim geldi bak fikri. İnsan kütüphanesini anlatmıyoruz bak şu an fikri. Fikir 2000 yılında Danimarka'da gerginliklerin yol açtığı gerçek gençlik şiddetini azaltmak amacıyla yapılmış. Sonrasında bireyler arasındaki anlayış ve empati geliştiren uluslararası bir proje haline gelmiş. Bu defa ne yaptı? Fikir yani projeden bahsetmeye başladı. Fikir proje kaçta geldi? 5 ile 6'da. O zaman ilk başladığı yer neresi abiler, ablalar? 5 numara. O zaman cevabım ne? Ceyhan.
Paragrafı sevdiren hoca.